Merhaba sevgili dostlar. Özdeğerle ilgili sorduğunuz soruların cevaplarını bir örnekle buradan vermeye çalışacağım. Şimdi özdeğerle ilgili tek bir örnek vermem gerekirse bu da verdiğiniz kararlarla ilgili olur. Verdiğiniz kararlarda arkadaşlar içeride şu duyguyu yaşıyor musunuz? Onu kontrol etmenizi rica edeceğim. Kabul görmek, onaylanmak, el ne der, e, yanlış anlaşılır mıyım diye korkular yaşıyorsanız bunun farkına varın. Ve özdeğerle ilgili karar verme aşamasında bu korkular insanı geri planda tutar. Ama yok, karar verirken evet sorumluluğumu alıyorum, bu kararı ben verdim, sonuçlarına katlanacağım, kendimden eminim diyerek o içerideki potansiyelinizin moral ve motivenizi sarsmayacak şekilde, kendinize dürüst bir şekilde verdiğiniz kararın arkasında durabiliyorsanız o zaman öz değer konusunda bir adım atmış olacaksınız kendinize. Lakin böyle bir korku yaşıyorsanız, endişe, korku, panik, işte kabul görme, onaylanma gibi bir korku yaşıyorsanız lütfen öz değerle ilgili onu da geç, saygıyla da alakası var. Şimdi kısaca bilgi vereceğim dedim ama konu konuyu açıyor. Şimdi işin içine saygı da girdi diyorsunuz. Şimdi saygı da şu, şöyle söyleyeyim. İnsanın kendine saygısı olduğu zaman verdiği karar da dahil olmak üzere harekete geçtiği tüm eylemlerin sorumluluğunu alır. Alamadığın, takıldığın, eyleme geçiremediğin bazı konular var ise bununla ilgili de kendini yakala duyguda. Eğer bununla baş edemiyorsan da bir danışmanlık, bir yardım ya da bir yöntem bulmalısın kendine. Sana iyi gelecek dostlarınla, arkadaşlarınla paylaşabilirsin. Eğer çevrende gerçekten güvenebileceğin, sana iyi gelen, senin faydana olacak arkadaşların, dostların yok ise muhakkak bir danışmanlık alıp öz değer, öz sevgi, öz saygıyla ilgili lütfen kendine bu hediyeyi ver derim. Çünkü ileriki hayatında yaşayacağın birçok olayda doğru kararlar verebilmen için böyle bir desteğe her zaman ihtiyaç duyacaksın. Bundan sonrakilerde doğru karar verdiğinden emin olmak istiyorsan ve hayatın akışında gerçekten doğru kararlar vererek, adım atarak, eyleme geçerek ve kendine saygı duyarak yaşamak istiyorsan bir danışmanlık alırsın ya da kendin baş etmeye çalışacağın bir yöntem bulursun. Ama her halükarda da bu hayatı kendine güzelleştirecek bir şey bulursun. Size nacizane fikrimdir. Lütfen kendinize değer verin. Benim verdiğim sadece bir örnekti.
Bu hayatın daha birçok alanında ben eminim ki bazen tökezlediğimiz, bazen bizi duraksatan, eyleme geçirmeyen tabii ki dönemler oluyor. İşte bu dönemleri kolay atlatabilmeniz için ya bir yöntem ya da bir danışmanlık almanızı e, nacizane öneriyorum size. Umarım açıklayıcı olmuştur sevgili dostlar. Hepinize sevgi ve saygılarımla hoşça kalın. Kendinize iyi bakın efendim.